Arkamıza yaslanıp para mı sayacağız?
Genelde şey diyorlar çünkü e-ticaret yapmak lazım, ne satacağız? Aa diyor bu paraya mı satılıyormuş? Ben bunu şu kadara tedarik ederim, bu kadar da para kazanırım şeklinde ürün bulmaya çalışıyorlar. Bunun için dediğim gibi kendi beğenilerinizi bir kenara bırakmalısınız.
Abi selamlar.
Selam.
Yeni bir video, yeni bir bölüm. Bugün birazcık e-ticareti konuşalım abi istiyorum. Nasıl gireriz e-ticarete? Herkes çünkü dilinden düşürmüyor artık e-ticareti. Nasıl başlarız? E-ticaret nedir?
E-ticaret nedir? E-ticaret sanal bir mağaza üzerinden ürünlerin ya da hizmetlerin pazarlanması işidir. Normalde ulaşamayacağın insanlara çok daha kolay ulaşabildiğin yöntemleri olan ürünlerini pazarlayabildiğin artık çağımızda ticaretin evrildiği nokta. Evet, herkesin aklında e-ticarete girmek var. Nereden başlanmalı konusunda genelde bana gelen sorulardan ilerleyeyim. Ya, ürün bularak başlanır. Yani doğru ürünü buldun mu ya da senin ürünün gerçekten e-ticaret için uygun mu kısmından başlanır. Genelde şey diyorlar çünkü e-ticaret yapmak lazım. Ne satacağız? Şimdi bunun cevabını bana soruyorsan sen başarılı olamazsın. Çünkü senin zaten ürününü ya da pazarlama stratejini kafanda bir yerlere getirmiş olabilmen lazım e-ticarete girmek için. Ürünü nereden tedarik ediyorsun? Ürünü nasıl kargolayacaksın? Kargolama sürecinde neler yaşayacaksın? Ambalaj tarafında nasıl bir uygulamaya gideceksin? Ürününün pazardaki talep yoğunluğu nedir? Rakipleri kimlerdir? Ürünün avantajları neler? Fiyatını ne kadar aşağı çekebiliyorsun? Maliyetlerden haberin var mı? Gibi konuları çözdükten sonra e-ticarete girilir. Burada doğru ürün diye bir şey olduğuna inanmıyorum. Ben doğru pazarlama stratejisi diye bir durum var. Çünkü internette ya da herhangi bir yerde aslında gerçekten bir ihtiyaç yaratabiliyorsan, senin ürünün de bu ihtiyaçlarını karşılıyorsa satılmayacak ürün yoktur doğru pazarlama stratejisiyle. E-ticarete girmek için de cevaplaman gereken kendince bazı sorular var. Bütçeni iyi ayarlaman gerekiyor ve her kaleme aslında kaynak yaratabilmen gerekiyor. Genelde karşılaştığımız durumlar yeni e-ticarete giren, çok tecrübesi olmayan, bir cesaret bu işe atılmaya çalışan kişilerde varını yoğunu ürüne yatırıp pazarlama bütçesine hiç para ayırmayan kişilerin başarılı olması söz konusu değil. Ben hep burada şey örneğini veriyorum. Yani sen bir dükkan açmak istiyorsun ama o dükkana gidecek bir yol yok. Bu yolu yapabilecek bütçen olması lazım ya da bir gücün olması lazım ya da insanları oraya çekebilecek bir gücün olması lazım ki senin ürünlerini görsünler. Yoksa dünyanın en iyi ürününü sen evinin salonunda üretsen ne olur, üretmesen ne olur benim haberim olmadıktan sonra.
Peki abi bu söylediğin her şeyi yap. Şimdi arkamıza yaslanıp para mı sayacağız?
Yapmadan da sayacaksın. E-ticaret öyle anlatıyorlar yani girer girmez para kazanacaksın diye. Yani şunu bir mantıken düşünmesi lazım herkesin. Kim benim ürünümü merakla bekliyor ya da kim benim ürünümü ne yap? Biz web sitemize ya da pazar yerine koyar koymaz herkes bu ürünü akın etsin. Öncelikle bu ürünü gösterebilmen lazım senin. Rekabetin ne olduğunu az çok bilmen lazım.
Milyonlarca ürün arasından senin ürününü, binlerce mağaza arasından senin mağazanı nasıl bulacak bu insanlar? Önce bu sorunları çözmen gerekiyor ki ondan sonra giderlerin yanında gelirleri de say. Evet, başlar başlamaz para saymaya başlıyorsun ama giderlerini saymaya başlıyorsun. Yani e-ticaret süreci herkesin hayalini kurduğu gibi ucuz kısa yoldan köşeyi döndürecek bir sektör değil. Normal ticaret neyse e-ticarette o. Artıları var. Artıları ne? Tüm dünyaya ürününü satabilir. Normalde fiziki bir mağaza açtığında sadece o mağazaya gelen kişilere ürün satarsın. Ama e-ticarette eğer ürününü ya da mağazanı herhangi birine, dünyanın herhangi bir yerindeki birine gösterebilirsen ve gerçekten doğru tespit edilmiş cümlelerle, doğru tespit edilmiş stratejilerle ürününü anlatabilirsen tüm dünyaya satabilirsin. Bir süreç, her şeyde olduğu gibi bu da bir süreç. Bu süreçte tırmanılması gereken merdivenler var farklı farklı. Ara verilmesi gereken ara katlar var, dinlenilmesi gereken. Bunları iyi planladığınız zaman aslında hayalini kurduğunuzdan ziyade gerçekleri görerek başladığınız yolculuk çok keyifli bir hale gelir. Ama sen ertesi gün bir ay içinde, 6 ay içinde ya da bir sene içinde hayalperest hedefler belirlersen hüsranla sonuçlanır.
Masraflardan bahsettik abi. Peki bu masraflar nedir? Çok bir masraf çıkıyor mu ortalama? Yani aslında baktığın zaman sektöre göre, ürüne göre, senin satacağın şeye göre değişiyor ama şöyle kısaca bir değinmek gerekirse önemli olan kritik şeyler neler?
<coughs> Masraflar şöyle, şimdi Instagram'da bir hesap açarım hemen satarım tayfa var. Hesap açarsın, satışa da başlayabilirsin. Ama bir e-ticaret altyapısına sahip olman gerekiyor. Altyapı dediğim şey aslında senin web siten. Dijital tarafta Instagram'dan bahsettik, var olduğunu varsayalım. Yani Meta tarafını ayrı kurgulaman gerekiyor. Facebook, Instagram reklamları. Google tarafını ayrı kurgulaman gerekiyor. YouTube, Google tarafı ya da Messenger reklamları. Bunlar başlıca kalemler. Pazar yerlerine gireceksen oradaki maliyetlerini çok iyi tespit etmen gerekiyor. Çünkü pazar yerlerinin aldığı ciddi rakamlar var. Hak ediyorlar mı kısmı geliyor burada akla. Neden hak etmesin diye düşünen taraftayım ben. Kızsam da yani yüksek rakamlar alıyorlar ama senin ürününü milyonlarca kişiye ulaştırıyorlar aslında. Burada hak ediyor, hak etmiyor kısmı değil, senin maliyetlerine doğru yansıtabilmen önemli pazar yeri tarafında. E-ticaret altyapılarında az önce bahsettiğim gibi bir maliyetin var. Muhasebe tarafında bir maliyetin var. Da fiziki olarak tuttuğun muhasebeci dışında senin faturanı kesebileceğin bir muhasebe programına ihtiyacın var. Bu bir gider. Bunu hesaba katman gerekiyor. Hepsini hesaba kattıktan sonra bunları birbirine bağlamak için bir maliyet giriyor işin içine. Otomasyona çevirebilmen lazım çünkü satış adedin arttıkça operasyonel süreçte aksamalar da artacak. Sen burada en azından faturanı otomatik olarak kestirip kargo entegrasyonuna bir yatırım yapıp ürününü kargoya otomatik olarak verip pazarlama tarafında gerekli otomasyonları kurup sadece yaratıcılık kısmıyla ilgilenmek ya da burada Bir ajansla çalışıp oradaki maliyete katlanmak, gelirlerinin yanında reklam bütçeni doğru ayarlayabilmek, ambalajını doğru seçebilmek, kargo sürecini doğru kurgulayıp kargo maliyetlerini hesaplamak gibi tutarlar var. Sadece bunları yaparken her adımda en doğrusunu bulmaya çalışmak lazım. Genel anlamda ülkedeki ekonomik durumdan da kaynaklı olarak biraz maliyetler tarafında kısmaya çalışıyor herkes. Yani daha ucuzuna yönelmeye çalışıyor ama o başta kar etti gibi gördüğü ufak fiyat farklılıkları ileride çok daha büyük maliyetlere yol açabiliyor. Yani yanlış bir altyapı seçtiğin zaman sen sırf fiyatından dolayı senin ürünün satmıyor. Sen reklamını doğru çıkamıyorsun ya da senin ürünün indekslenmiyor ya da gelen siparişte bilgiler eksik ya da reklamla içeri çektiğin adamı Facebook'ta, Google'da takip edemiyorsun. Analitikte satışların işlenmediği zaman reklamın akıllanmıyor gibi bir sürü teknik konu var. Senin başta kar ettim diye düşündüğün şey ileride ürün satmak için çok daha fazlasıyla cebinden çıkıyor. O yüzden doğru altyapıya karar vermek lazım. Çok fazla altyapı sağlayıcı firma var artık Türkiye'de. Bunlarla görüşerek, referanslarına bakarak, kullananlarla konuşarak, tecrübelerini paylaşacak kişilere ulaşarak doğru altyapıya fiyat odaklı değil, fayda odaklı bakarak girmekte yarar var. Yani temelinizi ne kadar sağlam atarsanız, o hemen zengin olma hayalinden sıyrılıp gerçek bir yatırım bütçesiyle e-ticarete girerseniz, eğer çok teknik bilmiyorsanız tabii bu, yani her şeyi ben kendim yapabilirim kafasındaysanız zaten e-ticaret yapmayın. Yani bu hizmetleri verin. Bence oradan para kazanın. Bir ajans kurun ya da tek başınıza bir danışmanlık verin. Çünkü e-ticaret bir yan iş gözüyle bakıldığı zaman size büyük külfetler getirir. Hem maddi olarak hem de manevi olarak. Yani sonra kargo peşinde koşarsınız. Benim ürünüm niye teslim edilmedi ya da tedarikçinizi doğru seçmediyseniz, bir B planınız yoksa benim ürünlerim niye gelmedi diye uğraşır durursunuz.
Abi peki pazar yerleri ve altyapılardan bahsettik. Peki pazar yerlerinden mi başlamalıyız, web sitesinden mi başlamalıyız? Bu kriteri neye göre belirlemeliyiz?
Önce bahsedelim altyapı ne, pazar yeri ne, oraya da girelim. Altyapı size bir e-ticaret sitesi sağlıyor. Bu web sitesini sürekli yayında tutan, gelen ziyaretçileri kategorilere yönlendiren, satın alma sayfasını oluşturan, ödeme altyapılarıyla entegre çalışan, sipariş verenin bilgisini size ilettiği, sizin ürünlerinizi tüketiciye gösteren aslında web sitesi, herkesin bildiği web sitesi, e-ticaret altyapısı. Bunu sağlayan firmalar var, sağlayıcıları var. Bunlarla çalışabilirsiniz. Ya da pazar yerlerine girebilirsiniz. Hangisinde olmalıyız kısmı şöyle anlatayım. Aslında çok daha kesin ve net bence herkesin kafasında oturur. Düşünün ki ben bu bardağı satmak istiyorum. Bu bardakla alakalı herhangi bir platformda reklama çıktım ve 1000 kişi benim bardağımı gördü. Bu 1000 kişi bu bardağı nerelerden satın alabilir?
1000 kişinin tercihi ilk gördüğünde tabii büyük oranda satın almayacak ama 1000 kişinin tercihi bunu çok bilinen bir pazar yerinden almak olabilir. Senin markanı bilmiyordur, güvenmiyordur. Arada bir güvenebileceği platform koymak istiyor olabilir. Yani bu ne demek oluyor? Sen muhakkak pazar yerlerinde olmalısın. Eğer tüketicilerin çok spesifik bir pazar yerinde yoksa hepsinde olmalısın. Bunun yanında senin bir de web siten olması lazım ki güvenilirliğin de artsın. Belki de seni Google'da arayacak ve karşısına çıkabilmen gerekiyor. Web siten üzerinden alışveriş yapsın. Bunun artısı ne olur? Sen tüketici verilerini verdikleri izinler doğrultusunda çerezler vasıtasıyla biriktirirsin. Yarın öbür gün Instagram'ın kapandığı gibi pazar yerlerinin başına bir şey geldiğinde yaptığın yatırım boşa gitmiş olmaz. Çünkü senin artık web sitende de algoritman doğru çalışmış olur, hedef kitleni doğru belirlemiş olursun, reklamların doğru çalışmış olur, yoluna devam edersin. Yani bir ürünle bir pazara giriyorsanız ulaşılabilir olmanız lazım. İşin özeti bu. Ulaşılabilir olmanın karşılığı da aslında her platformda var olabilmek.
Peki abi, bir ürünle pazara girmekten bahsettin en son. Bu ürünün doğru ürün olup olmadığına nasıl karar verebiliriz?
Burada benim gördüğüm, yani bunun teknik tarafları var. İstersen daha sonra konuşuruz ama benim gördüğüm şu. Genel olarak ticarete girerken herkes kendi tercihlerini göz önünde bulundurarak ticarete atılmaya çalışıyor ya da e-ticarete girmeye çalışıyor. Bir ürüne ihtiyaç duyuyor, bunu araştırıyor. Aa diyor, bu paraya mı satılıyormuş? Ben bunu şu kadara tedarik ederim, bu kadar da para kazanırım şeklinde ürün bulmaya çalışıyorlar. Aslında böyle yapmamak lazım. Kendi düşüncelerimizi, kendi duygularımızı ne kadar dışarıda bırakabilirsek, ne kadar objektif olabilirsek, yani müşteri gözünden değerlendirebildiğimiz noktada doğru ürünü bulmuşuzdur demektir. Herkes sizin gibi davranmıyor. Herkes sizin gibi düşünmüyor ama siz ürününüzü herkese satmak istiyorsunuz. Bu denklemi doğru kurmak lazım kafada. Doğru ürüne de böyle karar vermek lazım. Biz şunu yapabiliyoruz. Yani bana bir ürün verildiğinde bu ürünün pazardaki talebini, dijital pazardaki talebini, hangi mevsimlerde daha yoğun satıldığını, kimlerin bu ürüne ilgi gösterdiğini araştırabiliyoruz. Evet. Ama bunun araştırmasına yorum katmadan karşı tarafa iletmeye çalışıyoruz. Ya da yorum katacaksak müşteri gibi düşünmeye çalışıyoruz. Onun belirlediğimiz hedef kitlesindeki detayları ona veriyoruz ve personalar oluşturuyoruz. Senin ürününü şu karakterdeki, şu personadaki kitle alabilir, bu söylemle alabilir. Ürünün özelliklerine bakıldığında X personası da sana uygundur, pazarlamanı buna uydurabilirsin şeklinde teknik veriler verebiliyoruz. Ama doğru ürün için dediğim gibi kendi beğenilerinizi bir kenara bırakmalısınız. Pazarın beğenilerini görebilmeniz lazım.
Peki e-ticarette başarılı olanlar neyi doğru yapıyor?
Bunu istersen geniş bir şekilde konuşalım. Yani başka bir videoya aktaralım. Hem uzadı bu video, bir de her şeyin cevabını burada vermiş olmayalım, sıkıcı olmasın. Bir sonraki videoda not et. Bunun üstünden ilerleyebiliriz.
Tamamdır. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.
Görüşürüz.
Abi yine abone olun söyleyelim diye.
Görüşürüz.
Kurguda arkada yeşil ekranı şey yapacağım. Abone ol yazıyor.
<laughs> Görüşürüz.
Markalaşma, dijital pazarlama ve e-ticaretle ilgili tüm sorularınız için çekinmeden bana yazabilirsiniz.